Orada dedi ki ya bizim bir tane pastör adayımız var dedi. Ondan sonra evet işte evlenmek istiyordu falan. Ondan sonra Baran abi e, onun için de dua edelim işte şey yapsın falan. İşi var gücü var işte bilmem ne falan vesaire vesaire. Peki bizim kilisede yok. Arkadaşlar ben bu hizmete başlayalı on üç yıl oldu. İnsanlara diyorum ki kardeşim herhangi bir yere bağımlı olmayın. Anladınız mı? Bütün kiliseleri gezin. Hani diyorlar ya size kilise kilise gezme diye. Gezin gezin. Yalancı onlar. Onlar sizi bağlamak istiyorlar. Bir yerde tutmak istiyorlar. O yüzden korkuyorlar ki siz gidersiniz de başka bir yerde hoşunuza gider orada kalırsınız diye korkuyorlar. O yüzden kilise kilise gezin. Çünkü kilise kilise gezmeniz size insanları tanımanıza vesile olacak. Ama kilise kilise gezerken sizi vaftiz eden, sizin gittiğiniz kiliseyi terk edin demiyorum bakın. Burası hoşunuza gitmezse oraya gidin, orası hoşunuza gitmezse oraya gidin demiyorum. Tanışmak amaçlı gezin diyorum. Burada yanlış anlaşılma olmasın. Kilise kilise gezin ama nerede kilise var, kimler var, nerede insanlar var, insanlarla tanışmak için gidin. Çünkü bazen bilemezsiniz, komşunuz imanlıdır ama başka bir kiliseye gidiyordur. Ne o size söylüyordur ne de siz ona söylüyorsunuzdur. Bu yüzden kilise kilise gezin. Kilise imanlıları tanıyın ki birbirinize, biriniz kız arıyorsa kız bulsun, biriniz erkek arıyorsa erkek bulsun, biriniz iş arıyorsa iş bulsun, biriniz ev arıyorsa ev bulsun, biriniz araba arıyorsa araba bulsun. Yani sosyal hayatınıza lazım olacak şeyleri imanlılardan bulmuş olun. Öbür türlü sizin kilisenizde istediğiniz her şey olmayabilir. O yüzden bugün arkadaşa da böyle söyledim. Bakın dedim, siz bu insanlara söylüyor musunuz? Kilise kilise gezin demiyorsunuz. Neden? Çünkü başka bir kiliseye giderse bir de baktım bize gelmez. Ya niye bu kadar takmışsınız siz bu meseleye? Niye korkuyorsunuz kilisemizde adam olacak olmayacak diye? İlyas'ın adamları mı vardı? Daniel'in adamları mı vardı? Bakın Ovadya'nın adamları mı var? Yani buradaki insanların adamları mı var ya? Ya siz niye korkuyorsunuz bu kadar kilisemde adam kalmayacak diye? Niye takmışsınız bu kadar insan kal? Önemli olan sizin için söyleyeceğiniz söz değil mi? Önemli olan Tanrı sözü değil mi? Tanrı sözünü duyurun. İsterse yanınızda bir tane adam olsun, isterse bin tane adam olsun. Ne fark ediyor? Ne fark ediyor? Aferin mi alacaksınız? Ne fark ediyor? Yani siz Tanrı sözünü doğru duyurursunuz. Ondan sonra da bu sözü o insanlara yaydırırsınız. Neyle? Bakın Pavlus ne yapıyormuş? Mektuplar aracılığıyla yayıyormuş. Gördünüz mü? Bir insana veriyormuş mektubu. Al bunu filanca yere götür. Bitti. Pavlus'un kilisesi var da bin tane adamı mı var? Yok. Petrus'un kilisesi var, bin tane adamı mı var?
Niye siz bu kadar takmışsınız bu insan sayısına? Neden? Sizin için önemli olan Tanrı sözü mü, insan sayısı mı? İnsan sayısı. Çünkü insan sayısı olmasa insanları bir yere böyle şey yapmazsınız, bağlamaya çalışmazsınız. Ya birisinin başka kiliseye gitti diye kiliseden kovuyorsunuz adamı ya. Sen niye başka kiliseye gidiyorsun diye. Neymiş? Her yerin ayrı bir gıdası varmış. Her yerin ayrı bir yemeği varmış. Öyle şey olur mu? Bir tane kitap var. Niye ayrı ayrı olsun? Niye ayrı ayrı olsun? Öyle bir şey yok. Burada diyor ki İsa'nın öğretisinin dışında öğreti yapana lanet olsun diyor. Ne demek ayrı ayrı? Hiçbir ayrılık ayrılığı yok. Yeter ki sen doğru söyle. Doğru söylüyorsan bir problem yok. Bildiğin kadarını söyle, yine bir problem yok. Ama bilmediğin şeyleri de söylersen, e onlar da yanlış olursa tabii senin bildiğin ayrı olur. Niye ayrı olmayacak ki? O yüzden de siz insanları ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz arkadaşım git. Nereye gidiyorsun tatile? Nereye gidiyorsun tatile? Falanca yere tatile gidiyorum diyor adam. Mesela şimdi yaz tatili insandır. İnsanlar tabii ki tatil yapacak. Haklarıdır. Yapacaklar tabii. Niye yapmasınlar? Falanca yere tatile mi gittin? Orada kiliselere git diyeceksin. Orada git birilerini bul. İmamları bul. Bir kiliseye git ya. Pazar, pazar günü bir kiliseye git. Yani oraya tatile gittin zaten. Bir günde kiliseye git. Sanki kilise iş, iş zamanıymış gibi. Ya ben tatile mi gidiyorum oraya, kiliseye mi gidiyorum? Bana ne abi diyor bana. Lafa bak ya. Ya sanki kilise bir iş. Yani bir mecburiyet işiymiş gibi görmeyin kiliseyi. Tatile gittiğiniz yerlerde de bakın, sorun, soruşturun. İnternetten bakın neredesiniz o anda. İşte örnek olarak söylüyorum, İsani'deyim. Yazın internete. İsani'de Hristiyanlar var mı? Yazın. Ee, ya internette falan yazın. Ya falan kilise var mı? Yazın İsani'de. Pat diye önünüze çıkacak. Ha zaten oradasınız. Hazırda tatil yapıyorsunuz. Gidin bulun onları. Onlarla görüşün, konuşun kardeşim ya. Ne var ki bunda? Belki hayatınız değişecek, insanlar tanıyacaksınız. Nereden biliyorsunuz? Yani bunu bile yapmasına izin